İngiltere'nin Wiltshire bölgesinde, White Horse Tepesi'nin yakınında, eski bir orman yolunda yürürken birden mistik bir sessizlik sarar etrafını. Ağaçların arasından, taşlarla örülü eski bir yapı çıkar karşına, Wayland's Smithy. Burası milattan önce 3500 civarında inşa edilmiş bir Neolitik uzun höyük, Long Barrow ve mezar odasıdır. Ama sadece eski bir mezar değil, burası İngiliz mitolojisinin ve folklorunun da içine işlemiş gizemli bir yer. Efsaneye göre, Wayland adında bir demirci tanrı burada yaşarmış. Eğer atının nalı düşerse ya da silahların tamire ihtiyacı olursa, onları buradaki mezar odasının taşlarına bırakıp, yanında bir para bırakırsan, ertesi gün döndüğünde tamir edilmiş bulurmuşsun. Kimse demircinin kendisini görmezmiş ama yaptığı işler hep kusursuz olurmuş. Megalitik taşlarla örülü girişinden içeri bakınca, zamanın donduğunu hissedersin. Taş odalar, bir zamanlar atalarımızın gömüldüğü kutsal alanlardı. Aynı zamanda belki de yıldızlara, öte dünyaya açılan bir kapıydı. Bugün Wayland's Smithy, hem arkeologların hem de folklor meraklılarının uğrak noktası. Hala doğanın kucağında, sessiz ve büyüleyici duruyor. Belki hala geceleri, kimse görmezken eski demircinin çekiç sesleri yankılanıyordur.